İstanbul Ahırkapı açıklarında batan bir tekneden 8 kişi kurtarıldı. Kıyı emniyeti güvertede bekleyenleri bota aldıktan kısa süre sonra tekne denize gömüldü. O anlar kameraya yansıdı.
Su almaya başlayan tekne dakikalar içinde böyle battı. Güvertede yardım bekleyen 8 kişi vardı. Kıyı emniyetinin operasyonuyla son anda kurtarıldılar. Görüntüler İstanbul Ahırkapı açıklarında kaydedildi. Kısa süre önce ise telsizden kaptanın yardım çağrısı geldi.
Tehlikesi geçiren bir tekneden yardım sinyali alınmış olup
19 metrelik teknenin henüz bilinmeyen bir nedenle su almaya başladığı belirlendi. Hemen bölgeye botlar gönderildi. Kurtarılan 8 kişi kıyıya getirildikten sonra sağlık kontrolünden geçirildi. Durumları iyiydi. Tekne ise kısa süre sonra suya gömüldü.